Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Moody's tarafından notumuz da arttırıldı. Hem de iki kademe birden arttırılmış bir notumuz var artık. Ee, bakalım BIST yüz endeksi on bir bin yüz elli altı puanda. Bakalım bundan sonraki seyir nasıl olacak? Artık e, BIST tarafında yani olabilecek her şey oldu e, yorumunu yapabiliriz. Kara listeden çıkma olayı, enflasyondaki düşüş eğilimi e, ve de e, Moody's'in e, bizim notumuzu iki kademe birden arttırması gerçekleşti. E, görünümde pozitif olarak bıraktılar. Bu da bir nevi iyi bir haber. Çünkü bu e, bir not arttırımı da yapabilirim anlamındadır bu. Görünümü e, pozitife bırakması. Diğer hem Fitch tarafında hem de S and P tarafında da görünüm burada e, pozitifti. Tabii kara listeden çıkmamızın önemli bir etkisi de şöyle. Bazı yatırım fonları var. E, yabancı yatırım fonlarının kriterleri var. Bu kriterlerde başlıca kriter o ülkeye yatırım yapabilmek için o ülkenin kara listede olmaması e, gerekiyor gibi şartları var. Tabii ki büyük fonlar bu tarz e, şartları arayabiliyor, yabancı fonlar ve buradan da belki yabancı ilgisi Türkiye'ye bundan sonra gelebilir gibi görünüyor. E, evet, bir yabancı ilgisinden bahsediyoruz ama maalesef borsa tarafında o yabancı ilgisini göremedik. Genelde tahvil tarafına geliyorlar. Tahvil tarafına geliyorlar. Neredeyse iki aydır da aralıksız yabancı tarafında bir satış söz konusu. Not da arttırıldı. E, evet, bakalım bundan sonra BOFA'yı köşeye sıkıştıracak bir tane hedge fon, büyük fon gelecek mi? Onları bekleyeceğiz artık. E, doğrudan yatırımlar da B Y D tarafında geldi. Bakalım orada e, yani doğru kararlar aldığımız sürece bir doğrudan yatırım da uzun süreden sonra ilk defa bir doğrudan yatırım haberi de gelmiş oldu. Şimdi biz burada ne yapacağız? E, tavan yapan hisselerde şöyle bir tavandaki e, emirlere bir bakalım. E, kaç bin lot, kaç milyon lot bekliyormuş. C V K Madencilik dört yüz doksan beş yüzde on tavan, tavanda elli yedi bin yüz yirmi üç lot var. dört yüz seksen üç elli yedi kademesine kadar seksen yedi bin yedi yüz lot var. Alış tarafında Info altmış altı bin lot alırken yine burada Bankof'ta yirmi bin lotta alıcılı, satış tarafında Denizbank otuz bir bin lot satmış. Işıklar Yatırım Holding tavanda on altı milyon üç yüz bin lot var. Işıklar Yatırım Holding ile alakalı şöyle de bir durum var. Onu da söyleyelim. Burada e, şirketin e, yine takeover olma durumu e, söz konusu. Patron acaba burada bundan dolayı bir korkuyor mu? Çünkü patron burada gerçekten e, neredeyse e, her şeyi satmış. Sadece yüzde on birlik bir payla borsa şirketi yönetiyor. İmtiyazlı pay olup olmadığını bilmiyorum. E, ama en sonki bildiğim kadarıyla yoktu Işıklar Yatırım Holding'de imtiyazlı pay. Burada da bir genel kurulda e, Uşak Seramik'te olabilecek bir olay burada olur mu korkusuyla belki patron burada alım yapıyor da olabilir. Çünkü tavanda da oldukça yüksek bir emir var. Alan Şeker on üç bin lot almış, on üç milyon lot almış. Bankof bir nokta üç milyon. Satan da Q N B on milyon, H S B C bir nokta yedi, Oyak'ta yedi yüz elli bin lot satmış Işıklar. Evet, Uşak tarafında Takeover'ı genel kurula gittikçe tavan serisi hala daha devam ediyor. Yani burada gerçekten e, yani sekiz lira dokuz liradan hisse yirmi sekiz liraya kadar da çıkardılar. E, iki nokta dokuz milyon lot var tavanda. Bakalım e, patron da alım yapıyor. Şey, burada Çiğdem Meto da alım yapıyor. Bakalım hangisi e, burada en fazla alım yaptı. Genel kurul gerçekten heyecanlı geçecek. Özellikle toplantı tutanaklarını ben de okumayı istiyorum genel kurulda. Yine kavga çıkacak mı onu da bekliyoruz. yirmi yedi seksen beşte üç nokta altı milyonda emir yazılmış. Yani burada patronu öyle bir korku saldı ki e, şunu söyleyeyim, yüzde seksen bire kadar e, sata sata e, yüzde seksen bire halka açıklık oranı çıkartan patron her yıl bedelli sermaye arttırın. Bakın şunu göstereyim. iki bin yirmide yüzde yüz kırk beş, iki bin on sekizde yüzde yüz otuz, iki bin on ikide yüzde iki yüz, iki bin beşte yüzde yetmiş sekiz, iki bin üçte yüzde elli, iki bin ikide yüzde yetmiş. Yani bedelsizi sadece iki bin yılında açıklamış bir yüzde beş yüz doksan dört. Orada da yine yüzde beş yüzde bir bedellisi varmış. Ee, bu zamana kadar e, halka açıklık oranını açtığı gibi bedellilerle e, şirketi yöneten, bedelliyle resmen şirketi ayakta tutmaya çalışan patronu bu sefer e, şirketi kaybetme korkusu sardı. Çiğdem Meto çıktı ve yumruğu masaya vurdu. Daha sonra kavga çıktı. Patron bu sefer ne yapıyor? E, tabii ki bir yerlerini tuta tuta mecburen hisseleri alıp e, satmaya çalışıyor. Burada yüzde elli birin üzerine çıkmasına gerek yok. E, yanlış bilgilendirme olmasın. Olmasın. Burada genel kurulda toplantı tutanaklarında bakalım en çoklu, yani burada oy sayısı önemli. En çok oyu elinde bulunduran, en çok hisseyi elinde bulunduran orada e, e, genel kurulu bozabilir de, yönetimi de değiştirme hakkı da olabiliyor burada. Evet, Uşak Seramik'te durum bu şekilde. A bir Kapital bir nokta yedi milyon, Info yüz otuz bin lot almış. İş Bankası beş yüz bin lot satmış. Burada Diriliş Tekstil e, dört yüz altmış yedi bin lot var tavanda. kırk ikiye kadar da geldi. kırk bir yetmiş sekizde beş yüz doksan bin lot alış tarafında. Yani şirket şu anda faal durumda değil. E, fabrika binası icradan satıldı. E, ama hisse tavan yapıyor ne hikmetse. Alan taraf T E P seksen sekiz bin lot almış. Satan da Osmanlı iki yüz kırk bin lot satmış burada. Efor Çay Burada özellikle e, kömür satışı haberinden sonra tavana gitti. iki nokta yedi milyon lot var tavanda. on yediye kadar ise üç nokta sekiz milyon alım yazılmış. Oyak bir nokta yedi almış. Bankof bir nokta üç almış. İş Bankası bir nokta üç, Yapı Kredi bir nokta bir milyon satmış. Ege Gübre altı yüz doksan bin lot var tavanda. elli altı elli ikiye kadar sekiz yüz yetmiş iki bin lot da alış yazılmış. Osmanlı üç yüz bin lot almış. Gedik'te yüz altmış bin lot satmış burada. Derlüks Holding tavan değil, üç yüz elli iki bin lot alıcılı, iki yüz otuz altı bin lot da satıcılı. yirmi bir kademesinde otuz dört bin, yirmi, on iki yirmi iki kademesinde iki yüz bin lot satış var. T E B almış sekiz yüz bin lot, Bankof'ta bir buçuk milyon lot satmış burada. Trabzonspor tavan, tavanda kırk beş nokta dört milyon lot var. iki nokta otuza kadar, iki lira otuz kuruşa kadar elli yedi nokta sekiz milyonda alış yazılmış. Bankof on altı nokta beş milyon lot alırken satan da Garanti sekiz buçuk milyon lot satmış burada. Rubenis Tekstil iki yüz yirmi beş bin lot alıcılı, kırk beş bin lot satıcılı. A bir Kapital yüz elli bin lot alırken Ziraat'ta yüz altmış bin lot satmış. Bankof'ta satıcılı yine Rubenis tarafında. İsfas iki yüz elli bin lot alıcılı, yüz yetmiş bin lot satıcılı. Servet Gayrimenkul üç yüz yetmiş bin lot alıcılı, beş bin lot satış tarafında var. Çelik Halat altmış beş bin lot alıcılı, iki yüz yirmi altı bin lot satıcılı. Kent üç bin lot alıcılı, bin lot satıcılı. Gentaş iki yüz yirmi yedi bin lot alıcılı, üç yüz bin lot da satıcılı. Bir de düşenlere bakalım. Safkar e, tabanda altmış dört bine yakın bir lot var. elli yediye kadar iki yüz bin lot satış yazılmış. İş Bankası yüz seksen iki bin lot alırken Bankof üç yüz bin lot, Bulls da iki yüz bin lot satmış burada. T G S H otuz bir bin lot alıcılı, yüz sekiz bin lot satıcılı. A V G gayrimenkul iki yüz bin lot alıcılı, altı yüz on bin lot satıcılı. Sanika sekiz yüz otuz bin lot alıcılı, üç buçuk milyon lot satıcılı. Gübre fabrikaları yedi yüz kırk bin lot alıcılı, yedi yüz seksen bin lot satıcılı. Merko'da yüz kırk altı bin lot alıcılı, üç yüz bin lot satıcılı. Evet arkadaşlar, sizlere tavan ve düşen hisseleri söyledik. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.